Merhaba, bu videoda bizi başka tıp branşlarına daha çok götüren bazı ama aslında psikiyatriyle de ilgili olan bazı rahatsızlıklardan bahsetmek istiyorum. Nedir bunlar? Mide bağırsak sistemiyle ilgili şikayetlerimiz, çeşitli kronik ağrılarımız, migren, kronik baş ağrısı, vertigo, baş dönmesi, kulak çınlaması, kas ağrısı. Bunlarla ilgili zaman zaman bir sürü psikiyatri dışındaki branşlarda çok fazla zaman kaybediyoruz. Hem derdimize çözüm bulamamış oluyoruz, hem de zaman ve para kaybımıza sebep olabilir. Onun için de eğer bu biraz önce saydığım sıkıntılarla ilgili ilgili branşa, yani baş ağrısı için diyelim ki nörolojiye gittiniz, tetkikler yapıldı ve çok önemli bir sıkıntı saptanmadı ise ya da diğer rahatsızlıklarla ilgili ilgili bölümlere gittiniz, bir kere muayene oldunuz ve çok önemli bir şey bulunmadıysa bir e, psikiyatrdan görüş almanızda e, ya da başvurmanızda fayda olacağını düşünüyorum. Peki diyeceksiniz hocam, hani bunların psikiyatriyle ne alakası var? Bunlar sonuçta psikiyatri dediğimiz şey beynimizin işlevleri ve bu işlevlerin davranışlarımıza yansımasını inceleyen bilim dalı, tıp dalı ve bu anlattığım şeyler sinir sistemimizle ilgili. Bir iki örnekle açıklamaya çalışayım. Bir kere beynimiz vücudumuzun her milimetre karesinden bilgi alır. Buralardan ona bilgi ileten sinir uçları ya da reseptör dediğimiz bazı e, alıcılar var. Ne gibi? Sınırlarımızdaki radar sistemi gibi. Peki bu radar sisteminde bir bozukluk olunca ne oluyor? Şöyle varsayalım. Suriye sınırımızda bir leylek sınırı geçti. Ve bizim oradaki radarımız bozuk. Bu leyleği uçak olarak algıladı. Merkeze, muhtemelen Ankara'da. Bunu bir uçak sınırımızı ihlal etti gibi iletti. Merkezden hemen ne oluyor? Atıyorum F on altılar hemen harekete geçiyor ve gariban leylek o radarın hatasından dolayı paramparça ediliyor. Ya da bir başka seçenek, o radar o leyleği gerçekten leylek olarak iletir ama Ankara'daki ana merkezde bir sıkıntı varsa, o bu görüntüyü uçak olarak algılıyorsa sonuç yine aynı olur. Yine F on altılar harekette ve leylek paramparça. İşte bunun gibi bizim de bedenimizdeki bazı ufak tefek aksaklıkları o biraz önce bahsini ettiğim reseptörler, sinir uçları ya da işte radarlar beynimize yanlış iletebilir ve burada sanki ciddi bir sorun varmış gibi işlemlenmesine sebep olabilir. Bir örnek daha vereyim. Diyelim ki Çocuğunuz e, ödevini yapmadığı için ya da işte minik bir kusuru için öğretmeni tarafından okulda biraz azarlandı. Çocuğunuz gelip bunu işte anne, baba, e, öğretmen ödevimi yapmadığım için e, sınıfta beni azarladı, ben de mahcup oldum derse siz bunu muhtemelen çok acil bir durum olarak algılamazsınız. Bir veli toplantısında işte hocam yani çocuğa keşke böyle yapmasaydınız, bir daha dikkat ederseniz iyi olur gibi bir şekilde geçiştirirsiniz. Ama eğer çocuğunuz bunu anne ben ödevimi yapmadım, öğretmen kulağımdan çekti, işte ne bileyim bana şiddet uyguladı vesaire derse siz anında soluğu okulda alırsınız. Okulda durumun böyle olmadığını, çocuğunuzun abartılı ilettiğini öğrenirsiniz ama bu arada okula gitmiş, yorulmuş, hiddetlenmiş, belki de öğretmenle bir tartışma yaşamış olursunuz. İşte bunun gibi bazen bedenimizdeki ufak tefek sıkıntıları daha büyük, daha ciddi sıkıntılarmış gibi iletebiliyor biraz önce sözünü ettiğimiz iletim sistemi. Gerek radar, gerek onu ileten sinirler, gerek bunu işlemleyen beynimizin bölgesinde bir aksaklık oluşabiliyor. Bu da biraz önce yine bahsini ettiğimiz işte ağrılara, karnımızda gerginliğe ya da kas ağrılarına, halsizliğe neden olabiliyor. Uygun terapi yöntemleriyle duruma göre ilaç tedavisi ya da psikoterapiyle bu durumların üstesinden gelinebiliyor ve o aylardır, belki de yıllardır çözemediğiniz o kronik ağrılar, kronik rahatsızlıklar çözüme kavuşabiliyor. Bir kere daha hatırlatmak istiyorum. Eğer ilgili bölüme, ama önce mutlaka ilgili bölüme muayene olmanızda fayda var. İlgili bölüme bir kere muayene olup çok önemli bir patoloji olmadığı saptandıysa bir psikiyatriste başvurmanızı öneririm. Ağrısız ve sağlıklı günler dilerim.